Çekeceksin koçunu. Ya devlet nerede? Bakın. Buna inanın. Şu benim komşum benim dediğimi içtiğimi bilir bu benim. Apartmanımda bunlar benden çok korkanlar. Ha, her size çıkılır mı deniz mi geldi diye ya? Ha, çıkılır mı ya?
Aynen.
Bu nedir ya?
Ha, çok.
Bu nedir ya? Böyle bir rezillik olur mu ya? Mahallem korkuyor ya. Mahallem korkuyor. Kimsin lan sen? Hamam böceği, lağım faresi. Hangi deliktesin? İşi bitmedi. Nah çıkarsın. Çık. Erkekse kafasına sıksın. Çok sevdiği karısının canını aldı. O ona tapıyormuştu misalde. Ha! Ama benim kızım gerçekten tapıyor. Gerçekten tapıyor.
Evet.
Benim kızım kendi celladına taşıyor.
Tapıyordu. Gitme kızım dedikçe taptı.
Anneciğim benim, ben düzelteceğim onu. Bülent anasını babasını düzeltemediğini biz mi düzelteceğiz? Anasını babasını düzeltemediğini biz düzeltebilir miyiz ha? Anasını ben çok elimi uzattım. Allah belamı versin. Yalan söylüyorsam bütün konu komşum. Ben onlara neler yaptım ona.
Neler?
Ah, o benim ayağıma sıçamıyordu. Bak topuğuma edemeyeni tepeme çıkardım ben. Tek çocuklarım mutlu olsun. Bir tane insan kazandırayım hayata dedim ben. Ama o benim kızımı benden aldı. Beni yaktı. Bu kadarını hiç beklememiştim. Ah! Allah belanı versin. Allah'a havale ediyorum seni. O kaldığın deliklerde bunalıma gir de kurşun.
Aynen. Aynen.
Ah! Benim bir Benim köyüm arkamda.
Adalet o işte. Getirsin.
Ama benim çocuğum yok, ne yarar? Ah naif Ezgim. Ah karıncanın kanadını incitmeyen Ezgim. Ah onu ya topluma kazandıracağım diye uğraşan Ezgim. O topluma kazanacak bir insan mıydı? Annem feda ettim kendimi. Çok korkuyordum. Hiçbir şey üzülmüyorum. Onu karşısında gördüğü zaman nasıl korkmuştu. Yetişemedim, çocuğumu koruyamadım. Uzaklaştırma da neymiş? Uzaklar kelepçe takılmalı bu çocuklara.
Dibinde bitmiş çocuk.
Ah! Ah uzaklaştırma. Hiç evlatlarınızı aykırı bir insanla asla izin vermeyin. 13 yaşında düştü çocuğum. Ah bırakmadım.
Bırakmadı evladımın peşini. Bırakmadı evladımın peşini. Bir kalleşin uğruna bir kurşunla gitti benim pırlanta gibi çocuğum. Hayatının yolunu çizmişti artık. Ah! Ah daha bana, daha bana, daha bana siz kana susamışsınız diyorlar. Ulan git de içeride yatanı görler. Kafası 1,5 futbol topu kadar olmuş. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. İnşallah vicdanın öldürsün seni varsa. İnşallah vicdanın öldürsün seni varsa. Sık kafana orospu çocuğu. Sık kafana. Sen nasıl çıkacaksın insan içine? Paranoyak manyak. Paranoyak. Halüsinasyonlar gören pislik. İçiyor içiyor. Sabah ayrı akşam ayrı konuşuyor. Ah içmeden ayrı biliriz. İçtikten sonra ayrı biliriz.
Evden işe, işten korkudan bir yere gidemiyor.
Ah üzülüyorum. Ah üzülüyorum.
Ha,
Yemin ediyorum üzülüyorum.
peki neredeyse kafasını eğecek.
Yemin ediyorum üzülüyorum. Çoğunu yaptım kardeşim. 7 yıl, 7 yıl.
Gelmedi ki işte, gittiler almaya gidiyorlar. Almaya gidiyor Hamdi.
Ah ben onu kurtarayım dedim. Elimden tutayım da dedim.
Hamdi almaya gidiyor. Biz burada basın açıklamasında bulunalım, ondan sonra gidecektik.
Topluma bir tane kötü insanı temiz insan olarak çıkarayım. Ben canımı kıymetlimi
Ama zaten tutamıyoruz biz onu.
bu yapılır mı lan ayrı?
Deliriyor, kızımın yanında olacağım. Bir de Covid oldu.
Mahkememiz o boşansa aklına bizi bırak. Siz sanıyor musunuz da boşanacak, boşanacak, o elini kolunu sallayacak benim kızım da oh, benim kocam da artık ben boşandım. Nerede? Bu zihniyetler var ya, boşanmak falan hak getirir.
Aşağılıklar aşağılık.
Hak getirir. Boşanmak hak getirir.
Güvensizler.
Bugüne kadar geldiyse alttan aldığım için geldi.
Vallahi erkeklerin bir beyninde bir
Bugüne kadar geldiysek böyle alttan aldığım için geldi.
Altta iki insan arasına çıkamayan embesildi o.
Duvar ördüğüm zaman oldu bak.
Eller ayakları titrerdi iki insan gördü.
bizim ailemizde
Embesil birisiydi.
Adalet yok kardeşim, yok. Kadına adalet yok.
İnsan gibi boşanıyor insanlar.
Kadın erkeğin iki dudağının arasında bu şuursuz yetiştirilememiş beyninin arasında.
Evet. Evlenmek ne kadar duası, ayrılmak da o kadar.
Bir tabancanın kurşununda, bir bıçağın sokulmasında. Erkeğin adaletine kaldık biz, sen biliyor musun? Biz erkeğin adaletine kaldık. Ha? Hangisine ne yapıldı söyleyin bakayım. Ha ama bir tane çocuğumuz parkta bir tane kadını kurtardı diye gencin hayatı bitti, hayatı. Ha? Hayatı bitti. Ekmek çalan çocukların hayatı bitti.
Evet.
Karınlarını doyurmak için çalmışlardı. Ulan bu pislikler niye ortada o zaman? Ha?
Bir çocuk baklava çaldı diye senelerce hapis yattı ya.
Bu pislikler niye ortada? Ulan sen o kadar o çocuğu niye yakalıyorsun? Karnı aç onun.
Bu kadar mı boş senin mahkemen? Ha?
Boş.
Boş mu bu kadar senin mahkemen?
Mahkemede karar veren de hakim erkek.
Ha? Ulan bu bundan sonra, bundan önceki davasında müebbet yedi.
O da hakim.
Kadın çatısından düştü. Ulan kızın bir tanesi çıktı dedi ki beni o itmedi. Elini kolunu salladı.
O şikayetini çekmeseydi yatacaktı, içeride yatacaktı.
O silahı ona göstermişti o iki kıza.
Bizim kızımız da böyle olmayacaktı.
O zaman o kızlar bir tanesi çekmedi.
Böyle olmayacaktı.
Öbürü çekti. Çekmemiş olanın davası sürüyor. Çekmiş olan onu çıkardı.
Çıkardı.
Ama o silah o gün onun elinden alınsaydı bugün benim kızım o silahın esiri olmayacaktı.
Tabii. Yaşıyor olacak. Yaşıyor olacak.
Patlamayacaktı bir kadın da o silah.
Keşke evi başka yere taşısaydınız onun olmadığı yere.
Kolay mı sanıyorsun yavrum sen böyle şeyleri?
Taşımadı. Bulur, bulur, bulur.
Ha?
Ya öldüre yardımcı oluyorlar almayalar ya da seni bir yere saklamaya yardımcı oluyor.
33-35 senedir oradayım. Peki
Burada adalet yok ki.
sen kafana koyduğunu yapar mısın?
Yani Türkiye'de adalet asla olmadı zaten.
Ha? Sen kafana koyduğunu yaparsın değil mi? Senin karşındaki hasta ruhlu. Fizan'a gitsem yine benim. Çözüm.